Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Xiaomi telefonlarda VoLTE araması nasıl aktif hale getirir, VoLTE nasıl aktif hale gelir onu anlatacağım. Öncelikle size kısa bir şekilde VoLTE hakkında bilgi vereyim. VoLTE LTE teknolojisinin destekleyen bir teknolojidir. VoLTE ile telefonumuzun VoLTE aramaları açtığımız zaman HD kalitesinde görüntü ve ses alırız. Yani yüksek kalitede sesli çağrıyı iyi bir şekilde almamıza yarar. Yüksek kalitede görüntülü görüşme yapabiliriz. Yani VoLTE bu işe yarar. Normalde telefonumuza bu VoLTE kapalı geliyor. Nasıl yapacağız? Bununla ilgili telefonumuzun arama kısmına geliyoruz. Buraya yıldız kare yıldız kare 86 58 3 yazıp kare yıldız kare yıldız yaptığımızda bakın VoLTE Carrier Check was disabled. VoLTE araması kapatıldı. Eğer biz bunu aktif hale getirmek istersek tekrar yapıyoruz. Yıldız kare yıldız kare 80 86 58 3 kare yıldız kare yıldız yaptığımızda bakın VoLTE Carrier Check was enabled. Şu an VoLTE araması telefonumuzda açık hale geldi. Bu şekilde yaptıktan sonra telefonumuzda yapmış olduğumuz görüntülü aramalar veya sesli aramalar yüksek kalitede bir şekilde yüksek kaliteli şeklinde olacaktır. Daha iyi bir kullanım sağlayacaktır telefonumuzda. Ama bunun için telefonumuzun VoLTE aramasını desteklemiş olması gerekiyor ve 4.5G'nin 5G'nin açık olması gerekiyor. Hangi teknolojiyi destekliyorsa, bu teknolojileri telefonumuz destekliyorsa bu servisi kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.